Bir akşamüstü topladım kendi bavulumu kendi içimden. Gözü oyulmuş şiirlere koydum kırmızı kalemi yazmalarımı. Gitmek, uzun yolların saçlarını yolarak, titrek cümlelerin arkasından su dökmektir tek yön gidişlere. Gitmek, çözüm bulamamak, ait olamamaktır. Gitmek aslında kendine kalamamaktır. Bir kitabı yarıda bırakmak, şarkıyı en güzel yerinde kapatmaktır. Yorgun akşamüstleri, denizin mavisi, göğün kızıllığı ve değişmez alın yazısını bir güneşin batışına armağan etmektir. Mesafeler mutluluğu çalar. Önce kelimelerle vurur. Gitmek bazen olduğun yerden uzaklaşmak değil, kaldığın yere yabancılaşmaktır. Ben mi uzaklaştıkça sustum, gittikçe gülemedim. Nasıldı o soru, gitmek mi zor, kalmak mı? Bilemedim. Ben gittikçe içim de benden gitti. Ve ben gittikçe en çok kendime gelemedim. Ben yüzyıllardır dünyayı taşırım sol omzumda. Ben İsa'nın nefesini, Musa'nın asasını bilirim. Beytülhazen'i, Ashab-ı Kehf'i bilirim. İçimin zehrini hangi kuyuya bağıracağımı bilemem. O yüzden ney sesi gibi yanıktır şiirlerim. Alnına yazılan ayrılıkları yaşarmış insan. Bu yüzden kalmak için değil, gitmek içindir tüm bahanelerimiz. Biri Hakan olur, çeker gözlerinin en hakiki kılıcını. Öteki sessizce her gün, her an, her saniye yeniden ölür. Gitmek ölmektir aslında, ölüme inanmadan.
Lisanı münasibi yoktu bunun. Durduk yere kesilmedi nefesim. Durduk yere terk etmedim kendimi. Kendimi aramaya kaybettiğim yerde başladım. Ya da kendimi aramaya çıkınca kayboldum. Düşlerin iz düşümünde kararsız ilanlar verdim önce. Sonra yolları dönüştürdüm. Adım attıkça unuttum adımı. Gitmek aslında vedasız ayrılmaktır. Çünkü kendinden habersiz gider insan. Gitmek karanlığa uzanıp zamanı sollamaktır. Kendini içine hapsedip ruhunu hicrete yollamaktır. Ve bence gitmek en çok da kendine el sallamaktır. Kendine el sallamaktır.